Birleşme Partisi'ne saatler kala ekranların sevilen yarışması Survivor 2021'de Birleşme Partisi futbol maçının heyecanı yaşandı. Bu heyecana Survivor 2020 yarışmacılarından Sercan ve Ardahan da dahil oldu. Futbol maçı için kıran kırana mücadele veren her iki takım da kazanmak için sahadaydı. Kıyasıya mücadelenin ardından futbol maçının kazananı Acun Medya oldu. Survivor 2021 ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz. Birleşme Partisi'ne saatler kala ekranların sevilen yarışması Survivor 2021'de Birleşme Partisi futbol maçının heyecanı yaşandı. Bu heyecana Survivor 2020 yarışmacılarından Sercan ve Ardahan da dahil oldu. Futbol maçı için kıran kırana mücadele veren her iki takım da kazanmak için sahadaydı. Kıyasıya mücadelenin ardından futbol maçının kazananı Acun Medya oldu. Survivor 2021 ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz.